Bunlar daha teknik geldiler yani. 20 yıldır kaybolan bitkimizi bir türlü bulamamıştık. En son Milli Eğitim'de öğretmenlere yaptığımız bir seminer esnasında bu bitkinin kaybolduğunu, görenlerin olup olmadığını sorduğumuzda bir öğretmenimizin dikkatini çekti ve bu bitkiyi burada bulduğunu bize söyledi. Bilimsel adı Amsonia orientalis. Halk arasında Doğu Razyası, mavi yıldız, mavi çiçek olarak adlandırılıyor. Çiçekleri mavi olduğu için. Bitki endemik değil ama nadir bir bitki. Yani endemikler dünyada sadece belli bir lokalitede olurken nadir bitkiler birkaç yerde olabilirler. Bu bitkimiz dünyada bir Türkiye'de bir de Yunanistan'da bulunuyor, kaydı var. Türkiye'de de çok dar bir yayılışı var. Balıkesir, Bursa ve İstanbul'da çok küçük dar lokalitelerde yayılış gösteren bir bitki. En son 20 yıl önce biz bu bitkiyi görmüştük. Paşa alanında dere yatakları çevresinde yayılış gösteren bir bitkiydi. Demek ki bu boş sahada belli bir taban su seviyesi yüksek ki bitki burada kendine uygun bir habitat bulabilmiş. Ve şu an burada çok dar bir alanda mavi yıldız çiçeğimizi 20 yıl sonra yeniden keşfetmiş olduk. Bu bitkinin çok güzel mavi çiçekleri var. Mayıs-Haziran ayında açıyorlar. O nedenle Batı'da ve Amerika'da park bahçelerde süs bitkisi olarak da değerlendiriliyor. Yani bu amaçla bu bitkimizi koruma altına alıp bu şekilde değerlendirebiliriz. Onun haricinde bu bitkinin tıbbi önemi de var tabii. Zakkumgiller familyasından olan bir bitki. İçerisindeki etken maddeler antikanserojen ve antitümör özelliğe sahip. Bunun üzerinde de çalışmalar yapılarak ilaç sektöründe değerlendirme özelliği var. Halkımız tabii bunlar faydalıymış, şifalıymış deyip hemen bitkiyi koparıp kullanmaması lazım. Çünkü zakkum gibi bu da zehirli, toksik etkiye neden olabilir. O noktada dikkat etmemiz lazım. Bu bitki Dünya Koruma Birliği tarafından CR kategorisinde, yani Critical Endangered dediğimiz tehlikede kategorisine alınmıştır. Korunması gereken bir bitkidir. Bu bitkiyi şimdi bu yayılış alanından alacağız. Çünkü burası halka açık bir futbol sahasının olduğu yerde bu tür yok edilebilir. O nedenle ex situ dediğimiz bir koruma yöntemiyle, yani yayılış alanından alacağız. Özel bir koruma alanında, bitkinin habitatına uygun bir alanda yetiştirmeye çalışacağız. Ayrıyeten Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın Burhaniye'deki Baçem dediğimiz bahçesinde de, koruma bahçesinde de bitki koruma altına alınacak ve üzerinde gerekli bilimsel çalışmalar üniversite işbirliği içerisinde yapılacaktır. Bitkimiz Mayıs-Haziran aylarında çiçek açıyor. Çok güzel estetik albenisi olan mavi çiçekleri var. O nedenle zaten mavi yıldız deniyor bu bitkiye.
En fazla işte 1 metre boyuna kadar ulaşabilen bir bitki. Sulak araziyi seviyor. Demek ki burada bir taban su seviyesi bulmuş ki bitki burada kendine uygun ortam bulabilmiş.
Hoş.
Hocam şöyle bir göster.
Kim uçuracak onu?